Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ses ve görüntü nasıl? Bir geri dönüş alalım. Tamam. Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Geçen hafta sâkin nûn ve tenvinin hükümlerini işlemiştik. Dört başlık altında izhar, iklab yani kalp, idgam olmak üzere bu üçünü işlemiştik. Bir de dördüncü olarak ihfa demiştik. İhfa da kendi arasında ayrıldığından dolayı ihfayı bu haftaya koymuştuk, bırakmıştık. Bu hafta inşallah ihfa konusunu işleyeceğiz. Aşağıya bakalım. İhfa kelime manasıyla gizlemek, örtmek demektir. Gizlemek, örtmek demektir. İhfa da kendi arasında kalın ihfa ve ince ihfa olmak üzere ikiye ayrılır. Kalın ihfa ve ince ihfa. Geçen haftadan öğrenmiştik. İhfa harfleri nelerdir dersem ne diyeceksiniz? İhfa harfleri nedir dersem ne dersiniz? Evet, yorumlara bekliyorum. Tek tek harfleri saymak yerine ihfa harfleri nelerdir dediğimizde Evet. Geriye kalan harfler. Aferin kardeşim. Geriye kalan harfler. Yani neyin geriye kalan harfleri? Çok güzel. Aferin. İzhar, iklab yani kalp ve idgam harfleri dışında kalan tüm harflerin gelmesiyle ihfa oluşur. Kalın harfler gelirse, bu harfler dışında kalın harfler gelirse neyden sonra? Sakin nun veya tenvinlerden sonra kalın harfler gelirse kalın ihfa, ince harfler gelirse ince ihfa olacağını unutmayalım. Örnek olarak şöyle örnek olarak da gösterelim. Evet. Örnek olarak da gösterelim. Tenvin veya sakin nun harfinden sonra ihfaya sebep olan harfler geldiğinde ihfa yapılır. Nun sesi tatlı bir nameyle genze akıtılır ve şu yeşille sildiğim, yani sakin nun veya tenvinden sonra eğer şu yeşille çizdiğim harfler gelirse ince ihfa olur. Kırmızıyla çizdiğimiz harfler gelirse kalın ihfa olur. Şimdi burada bilmemiz gereken bir mesele şu. Tamam, ihfanın sebeplerini anladık. Peki ihfa nedir? İhfa yani sakin nunu okurken, örnek veriyorum. Sakin nunu okurken mesela bu örneğe bakalım. Sakin nundan sonra T harfi gelmiş. İnce bir ihfa olacak. Peki uygulama nasıl olacak? Artık dilimiz nun harfinin mahrecinde olmayacak. En tezbehu, en, bakın en mahreçten çıkartıyorum. Ama dilimiz damağa değmeyecek. Dilimiz damağa değmeyecek. İhfanın incesinde de kalınında da genel kuralı budur.
Dilin damağa değmemesi. Peki dil damağa değmeyecek, anladık. Mahreçte olmayacak, nunun mahrecinde olmayacak. Ses genze akıtılacak. Ses genze akıtılacak. Ve üçüncü bir kural daha var. Ne üçüncü kuralda? Sakin nundan sonra gelen hangi harf varsa o harfin mahrecine yaklaşılacak. Yani sakin nunu ben tamam mahreci değdirmiyorum. Ama sakin nundan sonra hangi harf gelmiş? Mesela burada T harfi gelmiş. O zaman sakin nunu okurken T harfinin mahrecine yaklaşıyorum. Ama dilimi damağa değdirmiyorum. Ve sesi genze akıtıyorum. E, E, E şeklinde ince bir ihfa yapıyorum. Çünkü ince. Ve dilimi T harfinin mahrecine götürüyorum. Burada gördüğünüz gibi ince olanları yeşil kutu içerisine aldım. Kalın olanları ise kırmızı çizgi içerisine aldım. Şurada farklı bir renklendirme yapmışım. Mesela kef harfinin içini yeşille boyamışsam, kaf harfinin içerisini ise kırmızıyla boyamışım. Acaba neden böyle bir şey yapmışım? Tabii ki bunun bir sebebi var. Ne bunun bir sebebi? Hemen tekrar eski notumuza dönelim. İstisnalar var. Kalın harflerin istisnası kaf harfi, ince ihfanın istisnası ise kef harfidir. Neden? Neden? Ne istisnası? Hani biz dedik ya ihfayı anlatırken dilimiz mahreçte olmayacak diye. Evet. Ve bir şey daha dedik. Dilimiz damağa değmeyecek dedik. Evet. Ama bu iki harfte kalın ihfada, yani kalın ihfanın kaf harfinde, kalın ihfanın kaf harfinde, ince ihfanın ise kef harfinde nun harfini okurken bu harflerin mahrecine gidiyoruz. Ve tamamen kapatıyoruz. Tabii bunu mahreç derslerinizde göreceksiniz. Kaf harfinin mahreci neresi? Dilin en arka kısmının damağa kapanması, eti damağa intibak etmesi, tamamen örtmesi. O zaman eğer ki misal sakin nundan sonra Kaf harfi geldiğinde yani en ka mesela, o zaman kaf harfinin mahrecini kapatıyorum. Yani nunu okurken en, yani kaf harfinden çıkartıyorum nunu. En ka, en ka şeklinde nun harfini kapatıyorum. Kimin mahrecinde? Kaf harfi mahrecinde. İstisna bu yüzden istisna. Çünkü ihfalarda dedik ki dilimiz damağa değmeyecek dedik. Dilimiz damağa değmeyecek dedik. Ama kaf harfi bunun istisnasıdır. Sakin nun veya tenvinden sonra eğer ki kaf harfi gelirse, kaf harfi gelirse, kaf harfi gelirse ne yapıyoruz? Nun harfini okurken kaf mahrecinde kapatıyoruz. Mesaj atmayın hanımlar. Bir dakika. Şurayı bir kapatayım. Bana bildirim geliyor sürekli. Siz konuştukça. Ne yapıyoruz? Sakin nunu okurken kaf harfi mahrecini kapatıyoruz. Kaf harfinden çıkartıyoruz nunu. İstisnamız bu. Peki ince ihfalarda istisna nedir? Kef harfidir. Eğer ki ekranı sileyim tekrardan şu verdiğimiz örneğe. Sakin nundan yine hani kolay bir aklıma farklı bir örnek gelmiyor. Sakin nundan sonra kef harfi geldi diyelim. Kef harfi geldi. Ne olacak? Burada nun harfini okurken enke şeklinde kef harfinin mahrecini kapatacağım. Kef harfinin mahreci nere? Kaf harfinin, tabi bunu mahreç derslerinde göreceksiniz. Eğer dilimizi şöyle çizecek olursak kaf harfi dilin en arkasından etsi damağa intibak etmesiyle çıkıyor. Kef harfi ise kaf harfinin hemen biraz önünde etsi ve kemiksi damağa intibak etmesiyle çıkıyor.
Etsi ve kemiksi damağa intibak etmesiyle çıkıyor. Yani kaf harfi dilin en arkasından, kef harfi de dilin arkasının biraz önünden. Yani kaf harfinin birazcık önünden ama kef harfi etsi ve kemiksi damağa intibak ediyor. Kaf harfi nereye intibak ediyor? Etsi damağa intibak ediyor. Yani istisnamız bunlar. Şöyle toparlayacak olursak konuyu. Şöyle toparlayacak olursak. Bakayım ekranda gözüktü mü? Ekranıma da yansıtacağım bir dakika. Yansıtamadım. Evet, ekranıma yansıtacağım. Yansıttım. Şöyle yani. Evet, burayı tabii ki yazmanızı istiyorum. İhfa uygulamasında dikkat edilecek hususlar. 1. Sakin nundan sonra gelen ihfa harfinin mahrecine ağzı hazır bulundurmak. Yani gunne eşliğindeki ihfa olayı biter bitmez telaffuz edilecek harfin mahrecine gunne esnasında ağızda bir hazırlık yapılarak telaffuz edilecek harfin mahrecine dil, dudak vesaire yakınlaştırılır. Mesela ne gibi? Bakın bu örnek verelim bu şeye. Yine misal sakin nun geldi. En, sakin nundan sonra F harfi geldi. Enfun olsun. Bu kelimemiz enfun. Şimdi diyor ki sakin nunu okurken, sakin nun harfini okurken F'nin mahrecine git. F'nin mahreci nere? Dudaklar. F'nin mahreci nere? Dudaklar. Peki birinci kuralımız neydi? Sakin nun harfinin mahrecine değme. Asla mahrece değme. İhfada mahrece değme. Tamam, değmedim. Pekala. Hangi mahrece yaklaşacağım? Sakin nundan sonra gelen F harfinin mahrecine yaklaşacağım. Tamam, bunu da yaptım. Yani F mahrecine yaklaşacağım. Peki üçüncü kuralım neydi? Sesi genze akıtacağım. Yüzde kaç? %80.
%80 genze akıtacağım sesi. %20 nerede olacak? Ağzımda. Mahreçten çıkacak. Yani F'nin mahrecine akacak diğer %20'lik. Yani nundan sonra hangi harf geldiyse ağızdan o dışarı çıkacak. O ses çıkacak. Ne yapıyorum? Enfun, en, <clears throat> enfun şeklinde enf, enf, enf böyle de çalışabilirsiniz. İhfa konusu biraz anlaşılması biraz daha zahmetli bir ders olduğundan dolayı bu şekilde de hani sürekli çalışabilirsiniz. Nedir? Nun harfinin mahrecine değmiyorum. Birinci kuralım. İkinci kuralım, nun harfinden sonraki hangi harf geldiyse onun mahrecine gidiyorum. İkinci kuralım. Üçüncü kuralımda ne? Sesi genze akıtıyorum. Birinci örnek bunu diyordu. İkinci, bakın söylemiştik genizden kamil bir gunne sesi gelir. Mertebesi de kamil mertebedir. Kamil gunne mertebesinde tutulur. Mertebeleri öğrenene kadar 1,5 hareket diyebiliriz. Mertebeleri tam öğrendikten sonra artık mertebeye geçeriz. 1,5 hareke. Üçüncü maddemiz ne? Nun'un mahrecinin ağız bölümü tamamen kapanmadığı için ihfa esnasında ağızdan cüz'i gelen bir ses mevcuttur. Bunu zaten söyledik. Ağızdan yüzde kaç gelecek? Cüz'i bir ses miktarı %20. %20 ağızdan ses gelecek, bunu unutmayın. Ama diyor sadece diyor kaf ve kef harflerinde dil arkası bu harflerin mahrecine konur ve böylece mahreç tamamen kapanır. Ağızdan ses gelmez. İhfa sadece genizden gelen gunne sesinden oluşur. Yani kaf ve kefte ağızdaki ses yok. Ağızdan gelen cüz'i bir ses yok. Tamamen nereye gidiyor? Söyleyin. Kaf ve kef harfinde tamamen nereye geliyor? Genze gidiyor. Genze yöneliyor. Evet, birazcık ilk defa duymuş olanlar için birazcık kafa karıştırıcı olabilir ihfa konusu. Ama şey değil yani, biraz biraz daha anladıklarınızda, yani tekrar ettiğinizde ve hocalarınızla pratik yaptığınızda inşallah bu sıkıntı kalmayacak. Şimdi Birazcık örnekler üzerinden gidelim. Mesela ikinci örneğe bakalım. Şuraya. Rahmeten thumme. Şimdi burada ne gelmiş? Tenvin gelmiş. Tenvinden sonra ne gelmiş? S harfi gelmiş. O zaman ne yapıyorum? Nun'un içindeki tenvinin içindeki nunu mahreçten çıkarmıyorum. Birinci kuralım bu. Mahreçten çıkarmıyorum. İkinci kuralım ne? Tenvinden sonra gelen harf ne? Peltek S harfi. Nun'u çıkartırken peltek S harfine dilimi yaklaştırıyorum. Ve %80'ini, üçüncü kuralım ne? %80 olan ses kısmını genze akıtıyorum. Ve sonuç şu şekilde. Rahmeten thumme şeklinde kamil bir mertebede de tutuyorum. Mesela kalın bir örnek yapalım. Kalın. Şuraya bakalım. Evet, bunun ikisi de kalın. Önce buraya bakalım. Sakin nun gelmiş. Sakin nundan sonra Dod harfi gelmiş. Ne yapıyorum? İhfam kalın çıkacak. Min. Bakın. Şu mesela üstte bakın. Min Süleymane. Burada ince ihfa yaparken burada min sakin nundan sonra kalın bir dod harfi geldiği için min, bakın min durrin, min Süleymane, ikisi arasındaki fark bu şekilde. İnce ihfa sesi farklı, kalın ihfa sesi farklı. Şu son iki örnekte de istisnalarımız var. Kalın ihfa istisnası, ince ihfa istisnası. Bunlarda da mahreç tamamen kaf harfi de, yani min burada yaparken min karnin şeklinde min ka, min ka şeklinde kaf harfini kapatıyorum. Yani nunu okurken kaf harfi mahrecindeyim. Yine aynı şekilde şurada zevcin kerim şeklinde buradaki nunu okurken zevcinke, zevcin Ke şeklinde K harfinin mahrecini kapatıyorum. Ve bunlarda ne demiştik? Bunlarda cüzi bir ses, ağızdan çıkan ses akımı yok. Tamamen mahreç kapandığı için bu sesler gunneye, genize yöneliyor. Evet, size başka bir şey açacağım şimdi daha iyi anlayın diye. Evet. Bir ses açacağım. Gelecek mi? Ona bakmanızı istiyorum.
التدريب على الإخفاء.
أنصار من صيام بقرة صفراء.
Evet, ses geliyor mu videonun sesi? Bir geri dönüt alayım, ona göre devam edeceğim. Ses geliyor mu? Videonun ekranı açtığım ses geldi mi? Videonun sesi geldi mi? Benim sesim değil. Heh, tamam. Şimdi açıklamalarla o konuları da anlatırsam daha iyi olacak. Baştan alacağım.
التدريب على الإخفاء.
أنصار.
Bakın kalın ihfa. Ensar. Çünkü sa harfi kalın. Buradaki nunu da sa'nın mahrecine yaklaştırdı. Bakın şöyle çıkmadı. En, en. Bakın nasıl çıkıyor? En, en kalın çıkıyor. İyi dikkat edin. Mesela yandaki örnek de kalın. Şu bakaratun da kalın. E enzertahum o ince olacak. Bu incelere ve kalınlara iyicene bir dinleyin. Şurada ankum, ankum örneğinde kef harfi mahrecini kapatacak. Ona dikkat edin. Yine inkânette yine kef harfi mahrecini kapatacak. Bunların seslerinin hepsi farklı. Güzelce bir dinleyin şimdi hocamıza.
من صيام بقرة صفراء أأنذرتهم ومن ذريتي عزيز ذو أنثى من ثمرة قولا ثقيلا عنكم إن كانت عشرة كاملة فأنجيناكم من جانب صبرا جميلا منشورا إن شاء عذاب شديد تنقمون.
Çok güzel kaf harfiyle örnekler geliyor. Burada gelecek. Min kablu'da gelecek. Yine semenen kalilen de gelecek. Bunları çok iyi dinleyin. Tekrar alacağım. Tekrar alacağım.
تنقمون
Bir daha alacağım. Tam olmadı.
تنقمون من قبل ثمنا قليلا وتنسون من سفه ورجلا سلما عنده من دياركم قنوان دانية المقنطرة أن طهرا صعيدا طيبا أنزل فإن زللتم يومئذ زرقا ينفقون من فضله ماء فأخرجنا كنتم ولن تفعلوا لا ذلول تثير منضود من ضل ذرية ضعفاء تنظرون من ظهورها ظلا ظليلا ترميهم بحجارة
Evet, burada başka şey gelmiş. Burada sakin mim hükmü var. Yani bunlar bizi ilgilendirmiyor. Şu son örnekler de bizi ilgilendirmiyor. Zillen zalila örneği bizi ilgilendiriyordu. Burada bitti. Daha devamını dinlemeye lüzum yok. Bu hanımlar, bu yine bizim kanalımız. Kur'an ders dokümanlarımız. Burada istediğiniz her videoya ulaşabilirsiniz. Tecvid ders notlarımız, işte talim derslerimiz, ağız talim ders videoları hepsi burada. Yani bunların üzerine tıkladığınızda mesela tecvid ders videoları için tıklayın. Bakın bunlar geliyor. Cevf, kalkale, teshil, imale, hemze harfinde vakıf. Bunları inşallah göreceğiz. Yani bunların üzerine tıkladığınızda o dersler geliyor size. Bakın mesela bu ders geldi. İşte ihfa örneği için mesela rihvet, ince harfler, nebir, ihfa, mesela ihfa yazıyor. Ben buna tıkladığımda bakın ihfa videosu geliyor. Yani bu kanalı biz sizin için oluşturduk. Kullanabilirsiniz. Dersimiz bu kadardı. Bu hafta görüntüyü tamam, sorun değil. Yani en azından şu an sesi duymanız önemliydi. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etûbü ileyk. Esselamu aleyküm.